Onon Nehri Savaşı ve Moğolların birleşmesi. Bozkır'ın rüzgarı soğuk, gökyüzü ise pusluydu. Genç Temuçin karşısındaki orduyu izlerken kaderinin çizildiğini biliyordu. Çocukluğundan beri hayalini kurduğu birliği sağlamak için bugün kan dökülmeliydi. Dost bildikleri düşmana dönüşmüş, eski yoldaşları ise onun yolunu kesmeye gelmişti. Onon Nehri kıyılarında Moğolların geleceğini şekillendirecek savaş başlamak üzereydi. on ikinci yüzyılın sonlarında Moğol bozkırları sayısız kabilenin savaş alanıydı. Güçlü olanın yaşadığı, zayıfın yok olduğu bir dünyada kabileler arasında kan davası, ihanet ve entrika sıradandı. Temuçin, babası Yesügey'in ölümünden sonra ailesiyle yalnız bırakılmış, kabilesi tarafından terk edilmişti. Ancak pes etmemiş, yıllar süren mücadelenin sonunda küçük ama disiplinli bir ordu kurmuştu. Onun en büyük rakibi ise eski dostu, kan kardeşi Kamuka'ydı. Bir zamanlar beraber büyümüş, yan yana savaşmışlardı. Ama Gamuka geleneksel soylu kabilelerin desteğini arkasına alarak Temuçin'e karşı bir ittifak kurmuştu. Onon Nehri kıyılarında Temuçin'in yeni kurduğu savaş düzeniyle Kamuka'nın geleneksel Moğol savaşçıları karşı karşıya gelecekti. Eğer Temuçin bu savaşı kaybederse hayalini kurduğu birlik de onunla birlikte yok olacaktı. İlk hamle. Savaş, Camuka'nın beklenmedik bir saldırısıyla başladı. Geleneksel Moğol savaş tarzını kullanan Kamuka, hafif süvari birlikleriyle Temuçin'in ordusunun yanlarına akınlar düzenledi. Hızlı baskınlarla onları kışkırtmaya ve düzenlerini bozmaya çalıştı. Temuçin'in ordusu ise Moğollar arasında alışılmadık bir düzene sahipti. Bireysel kahramanlık yerine sıkı bir disiplin ve emir komuta zinciriyle hareket ediyordu. Kendi adamlarını kışkırtmadan savunma pozisyonunda tuttu ve düşmanı bekledi. Temuçin, Kamuka'nın birliklerini dar bir vadiye çekebilmek için bilerek geri çekildi. Kamuka'nın askerleri zafer çığlıkları atarak onları takip etti. Ancak bu büyük bir tuzaktı. Temuçin'in süvarileri vadinin girişinde pusuya yatarak bekliyordu. Kamuka'nın birlikleri içeri girdiğinde Temuçin'in okçuları onları çevreledi ve yıkıcı bir ok yağmuru başladı. Saldırıdan sağ kalanlar geri dönmeye çalıştığında ise vadinin çıkışında Temuçin'in ağır süvari birlikleri onlara saldırdı. Kamuka'nın ordusu tamamen dağıldı. Binlerce adamı öldü ya da Temuçin'e teslim oldu. Camuka ise kaçmayı başardı. Savaşın sonuçları ve etkileri. Moğol kabilelerinin birleşmesi, Temuçin'in kazandığı bu zafer, onun Moğollar arasında en güçlü lider olduğunu kanıtladı. Eski düşmanları bile ona katılmaya başladı. Yeni bir askeri düzen. Bu savaş, Moğolların geleneksel bireysel savaş anlayışından düzenli ve disiplinli bir orduya geçişinin başlangıcı oldu. Cengiz Han'ın doğuşu.
Bu zaferin ardından bin iki yüz altı yılında Moğolların tüm kabileleri Temuçin'i lider olarak kabul etti ve ona Cengiz Han evrenin hükümdarı unvanını verdi. Ve böylece bir hükümdarın yolu kanla, acıyla ve zekayla çizildi. Cengiz Han artık sadece bir kabile lideri değil, tarihin en büyük fatihlerinden biri olacaktı. Karakurum Savaşı bin iki yüz dört, Naymanlar ve Merkitlerin sonu. Fırtına öncesi sessizlik, bin iki yüz dört yılına gelindiğinde Cengiz Han'ın yükselişi artık durdurulamaz bir noktaya ulaşmıştı. Ancak Moğol bozkırlarında onun hakimiyetini kabullenmeyenler hala vardı. Naymanlar ve onların müttefikleri Merkitler. Daha önce Onon Nehri'nde ağır bir yenilgi almışlardı. Ancak tamamen yok olmamışlardı. Bu kez Bozkır'ın en güçlü kabilelerinden Naymanlar, Moğol ordusunun karşısına dikilecekti. Cengiz Han savaş başlamadan önce casuslarını Nayman ordusunun içine sızdırdı. Gelen haberler düşmanın sayıca üstün olduğu yönündeydi. Ancak bu onun için yeni bir durum değildi. O sayıca az ama disiplinli birliklerini kullanarak düşmanı kendi oyununa getirecekti. Karakurum'da kaderin yeniden yazılacağı bir savaş başlamak üzereydi. Nayman ordusu kalabalık ve cesur olmasına rağmen Cengiz Han'ın taktiklerine aşina değildi. Cengiz Han savaş meydanında Turan taktiğini ve sahte geri çekilmeyi ustalıkla kullanarak düşmanı içine çekti. Sahte geri çekilme taktiği. Moğol süvarileri savaşın başında geri çekiliyor gibi yaparak Nayman ordusunu Karakurum'un engebeli vadilerine doğru sürükledi. Nayman komutanları bunun bir zafer işareti olduğunu düşündü ve birliklerini Moğol ordusunun peşinden sürdü. Ancak bu Cengiz Han'ın hazırladığı büyük bir tuzaktı. Kanatlardan kuşatma. Naymanlar Moğolları köşeye sıkıştırdıklarını zannederken geride saklanan Moğol süvarileri aniden her iki yandan ortaya çıktı. Hilal taktiği kusursuzca işledi ve Nayman ordusu bir anda iki ateş arasında kaldı. Mutlak çöküş. Cengiz Han ordusuna taarruz emrini verdiğinde Naymanlar paniğe kapıldı ve savaş meydanı bir katliama dönüştü. Kaçanları takip eden Moğol atlıları Nayman birliklerini tamamen dağıttı. Nayman Hanı Tayang Han savaş alanında öldü. Ordusunun büyük bir kısmı yok edildi veya esir alındı. Sonuç, Bozkır'da tek hükümdar. Karakurum Savaşı, Moğol İmparatorluğu'nun en kritik zaferlerinden biri oldu. Naymanlar ve Merkitler tarih sahnesinden silinirken Cengiz Han'ın otoritesi tüm Bozkır'da kabul edildi. Bu zafer ona doğrudan Çin'in kuzeyine ve batıya doğru ilerleme fırsatı verdi. Moğol kabileleri tek bir bayrak altında birleşirken dünya Cengiz Han'ın gerçek gücünü yeni yeni anlamaya başlıyordu. İlerleyen videolarda diğer büyük liderleri ve tarihi olayları anlatmaya devam edeceğiz.
Yorumlarınızı belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Echoes of History. Tarihin Yankıları.